Bir gün haşmetli bir kral hayatının mutsuz bir döneminde mahiyetiyle beraber şehirde bir sabah yürüyüşüne çıkar. Derken insanlar arasında bir dilenci görür. Haline azap ve elem duyarak yanına yürür. Ey dilenci, dile benden ne dilersen. Bir kereliğine dileğini yerine getireceğim. Meğer dilenci alalade bir dilenci değilmiş. Kralın çocukluğunda öğretmenliğini yapan ve bazı gerçekleri söylediği için saraydan atılan akıl hocasıymış. Son bir ders vermek istemektedir kendisini tanımayan kralına. Majesteleri, affedersiniz, saygısızlık olarak algılamayınız ama büyük konuşuyorsunuz. Sizin de gerçekleştiremeyeceğiniz dilekler, şeyler olabilir. Kral gururuna yedirememiş ve öfkelenmiş. Sen kimsin ki bana bunu söylüyorsun be adam? Ben kudretli bir kralım. Her şeyi yapabilirim. Sen dileğini söyle de gerçekleştirebiliyor muyum bak bakalım. Kralın bu öfkeli çıkışına karşılık dilenci, nasıl isterseniz kralım, o zaman elimdeki çanağı servetle doldurun dedi. Kral hemen vezirlerine buyurmuş. Vezirler yanındaki büyük keselerden çanağa altın dökmeye koyulmuşlar. Ne var ki çanak altınla doldukça aynı anda boşalıyor, içerisine dökülen altınları yok ediyormuş. Altınlar, elmaslar, yakutlar ve zümrütler derken gümüşler ve bakır sikkelerle kral elindeki bütün hazinesini öfkesinden, hırsından çanağa döktürmüşse de nafile. Çanak bir türlü dolmamış. Üstüne üstlük çanak bir de sanki yeni altınları beklermiş gibi bomboş duruyormuş. Kral sonunda mağlubiyeti kabul ederek sen kazandın dilenci, çanağı dolduramadık. Ama sana bir sorun var. Bu çanak neden yapılmış? Yani ham maddesi nedir ki? Dilenci sorulmasını beklediği soru karşısında gülümseyerek vakur bir şekilde cevap vermiş. Bu çanak majesteleri insanoğlunun istek ve ihtiyaçlarından yapılmıştır. İnsan hiçbir zaman sahip olduğuyla yetinmez. Hedeflediği ve hayal ettiği her şeyi elde ettiği anda zihni onu unutur, uzaklaştırır ve yeni istekler, yeni ihtiyaçlar yaratır kendine. İnsan aklı mükemmel bir hizmetkar olsa da berbat bir efendidir. Bu yüzden mutluluğu zihnine inanarak dışarıdaki isteklerinde arayan insanoğlu asla tam olarak mutlu olamaz. O yüzden sizden dileğim mutluluğu kendi içinizde aramanızdır. Çünkü mutluluk çok fazla şeye sahip olmak değil, çok az şeye ihtiyaç duymaktır.